Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte korkmama challenge yapıyoruz. Yanında Baran Edis, Walter 123 ve Mahmut Enhar.
Benim video kanalım yakında çıkacak arkadaşlar.
Talha var.
O yüzden video kanalımda videoyu izleyebilirsiniz.
Ekranda kuzenim var.
Çok güzel minik falan videolar çekebilirim.
Hadi hadi ya.
PUBG falan.
Çok uzattınız, ben gideceğim zaten.
Tamam, hadi video başlıyor. Gelin.
Videoya başlıyoruz arkadaşlar.
Başlattım.
Full jump scare mi geldi?
Ananın donuma sıçıyorum.
Fotoğraf, oh my gosh.
Bakayım.
Oh, fotoğraf.
Ben buna bakmadım.
Ben göremiyorum.
Oh, fotoğraf. Oh, fotoğraf.
Aradaki ne acaba?
Evet.
Aradaki ne acaba?
Oh, flash. Ya biliyorum, tam flash yaparken bir şey gözükecek işte.
Ne gözükecek?
Canavar. Böyle olacak. Flash açtığına göre.
Ben bilmiyorum.
<laughs> Evet. Aksiyon, evet, çok sevdim. Bir daha. Çok eğlenceliydi.
Dur sarıyorum.
Öcü.
Oğlum nasıl korktum ben?
Öcü, öcü.
Sırtımı vurdum ben. Bakın. Geri sardım.
Ağzım ya.
Tamam.
Geliyor şimdi.
Bence çok seksi.
Sırtımı vurdum ben.
Kız güzelmiş.
Oo, manita.
Ya bunlar mı korkunç ya?
<laughs> Bak burada. Ben az daha kaçırdım bu arada.
Ay, çok iyi. Seksi.
Ben iyice kaçırdım
Kafanı çekersen biraz güvenli.
Mahmut çok korktu.
Altıma diyorum arkadaşlar.
Aha, o ne lan?
Annen. <laughs> Görmedim ben.
Çok komik diyecek.
Selamünaleyküm. Dün evde yoktunuz öyle diyor.
Arkadaşlar 200 abone olursa göstereceğim.
Hile yapalım.
Ana. Ben donuma iyice ettim ama.
Oğlum çok komik lan bu. Bunu gidip çatı katında izlesem bile korkmam bunu. Çok komik.
Tam karanlık bir odadayız. Sen eski bir tane karanlık oda.
Ya, ya.
Ben bunu biliyorum.
Ay çok gerçekten. Kedi Snapchat'tan anlamadı.
Bundan korkmam da.
Snapchat'tan almış belki.
Bundan korkmam.
Üzümüze geldi.
Bundan korkmazdım.
31. Oo. Ya hep ekrana bir şeyler fırlıyor.
Oha! Yusuf harbi ne işemiş?
Evet sen işidik diyoruz ben. Bakayım. Ben işemedim.
Aa, Mahmut da işemiş.
Aa bakayım.
Bunlar komik ama. Arkadaşlar Yusuf Berat yer açtı, onunla işedi.
Sen
Abo ıslanmış lan.
Annen hep odaya pas gibi girince olur.
Mahmut abi geliyor.
Eyvah, eve girmedi, yıkanmadı. Eve girmedi lan.
Kesinlikle Mahmut yok burada bak.
Mahmut yok.
Ana.
Neyse kadar.
Bak. Ben nerede?
Oyunlar alemi. Abone ol. Bu en basit örneği korku şeyi. Getir lan dibine uçacağım da Yusuf işemiştir şimdi.
Çekil çekil.
Yo, <laughs> kaptım bile. Tamam, o öyle dur. Yapış, bir şey olmaz. Göremiyorum zaten.
Ben şurada bir korku şeyi çıkar bak.
Evet, bir şey çıkacak.
Ne çıkacak?
Ha, level'le atlayacak, en sonunda gelecek. Ben bu oyunu biliyorum.
Alıştıracak, bir anda bir patlayacak.
Çok zor bir tane bölüm geliyor. O bölüm bitti mi?
Ya bu şey ya. Şaka diye koymuşlar.
Hayır bak.
Bunda bir şey yok bence.
Videoyu kıyıdan önce.
Ha. Hep böyle oynadı onu şimdi.
Tel abi. Tel abi sana bir şey
Hı.
Alıyorum bak.
diyeceğim.
Hı.
Ben eve gidip geliyorum. <laughs> Yemek yemiyorum.
Yo.
Lele manitam oluyor lele manitam oluyor ye ye.
Oğlum hep çığıran kızı alıyor.
<laughs> Ya ne olacak
Ağzını kocaman açmış.
Arkadaşlar arkadaşlar korkudan.
be? Küçücük kızdan mı korkacağız?
Ya bu klasik işte.
Bak bunu biliyorum ben.
Ben bunu
Ha bunu biliyorum onu.
Sandalye hareket ediyor. Orada bak sandalye hareket ediyor. Bak sandalye hareket ediyor, sonra üstüne çıkıyor.
Biliyorum.
Yusuf biliyor mu kanalın ismi ne?
Biliyorum onu.
bunu çok küçükken izlemiştim, o zaman korktum.
Yusuf Edit.
Bak bak. Videoyu bitir.
Sandalye hareket ediyor, hareket ediyor, hareket ediyor.
Arkadaşlar videoyu bitiriyorum.
Aynı video değil mi lan bu?
Arkadaşlar videoyu bitiriyoruz.
Ya yürü biski.
Video. Aa.
İyice, iyice gittim ben iyice.
<laughs> Ben azdım ya. <laughs>
Hani lan bir dakika aç bir. Bak yarını kesiyorlar, tamam mı? Yarısını
Abo, abo dere olmuş. Bunlara gor. Yusuf.
Okyanus okyanus. Bu korkunç değildi.
Oğlum.
Bundan sonra ben hiç korkmam.
Dörtte bakacağım o ya işte dört ada.
Hı.
Oo.
Dört
Lan maske takmış bu.
Ya oğlum benim bildiğim daha şeyler.
Enar. Enar.
Benim korku fantezim bu değil.
Haberin yok, haberin yok.
Berke kafa ışıl ışık.
Alayım mı? Ya Yusuf donlamış ya sen korktuğun
Onları...
Işıl ışık daha iyi lan.
şey için.
<laughs>
Anne. Yusuf'unkine bak, Yusuf'unkine. İşemiş işemiş.
Yok işemedim, osu osu.
Okyanus. Okyanus yapmış.
Osu osu.
Okyanus okyanus.
O vallahi ışıl ışıl.
Just for you.
'Cause you're my special friend.
Aferin kardeşim. Sen korkunç değil oğlum. Ama ben reklam, ben bu çocuğu çok seviyorum.
Bu ne?
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte
Ben size anlamazsın.
taş geçme videosu çekiyoruz.
Ya bu ne ya?
Arkadaşlar Yusuf Berat yarışa kışkırtma gelsin diyorsanız bir like atın.
Ya sus ya, bir like at.
Arkadaşlar Walter 1 2 şey atın, Yusuf'a kışkırtma çekeceğiz. Minecraft'ta.
Ya Minecraft'ta o. Minecraft'ta ben seni öldürürüm direkt.
Arkadaşlar Hayır.
Dur.
Korkak Arkadaşlar.
Şimdi olmaz o. Şimdi olmaz.
Eğer yarın bak eğer yarın eğer bu videoyu yarın izleyeceksiniz.
Ne zaman montajlayıp atacağım?
Eğer bir dakika durun.
Yarın atarım ben.
Size bir şey Dur be. Eğer bugün Walter 1 2 3'e attığım videoya 5000 like alır.
Ha oldu 5000 like. Benim 30 abone. Benim 28 abonem var.
Eğer
Kaç ilk yaptın?
Hayır. Şöyle kaç like bırakıyorlar. 5000 like gelirse Yusuf'u kışkırtma çekeceğiz.
5000 like getirsin ben YouTube'a götümü elini.
5000 like hiç olmaz. Kan çıkacak. Birisi basacak.
Örümcek çıkacak.
Veya lafım geri aldım.
Kan çıkacak. Bir basacak.
Hayır patlayacak.
Onun ağzı kapanacak. Hayır kapanacak. Ağzı çat diye kapanacak. Bence kapanacak.
Bu daha korkunç bir soru.
Bu korkunç değil.
Ne kapandı ha. Gerçekte olduğunu hissetsene.
Hayatın kayar.
Hadi gale.
Hayatım kaydı.
Gerçekten ben bu oyuncağı atarım.
Ya son dişi yapacak herhalde. Son şu dişi olacak.
Ben düştüm de olmuş.
Bas onun gale.
Basıyorum.
Ölmek istiyorsan bas gale.
Bari kapansaydı daha korkunç olurdu lan. Her şeyi Cingengarı'da bulmuşlar.
<laughs> Cingen gale.
Annen bir şey diyor. Evde evde.
Gel abi oturabilirsin. Okyanusa.
Annem lan.
Ha? Oğlum bahçenizde bir saat.
Ee? Telefon çöktü.
Arkadaşlar şu an
Abone olun şey niye orada o zaman?
Video bitti. Arkadaşlar videomuz burada bitti işte arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, video bitti. Like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bir Arkadaşlar 3-4 abone sonra diyecektim.
2 abone olun.
Arkadaşlar video burada bitecek. 3-4 aboneden sonra 30 abone oluyoruz. 30 aboneye 200 abone olursak yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Burada kurt çıkacak. Kurt çıkacak. Bunu biliyorum.
Arkadaşlar kuş çıkmadan bitti.
Benim abone
Bay bay
Süper görüşürüz.
Bay bay. Bay bay.